Merhaba.
Hoş geldin.
Öpeyim kapıyı. Evet.
Hoş geldin.
Nasılsın hanım?
İyi bana.
Anam kan mı bunlar? Ah canım benim. Öpeyim seni.
Öp. Gözlerim. Çiçek oldu da
Hoş geldin.
İnşallah çıkacak.
Evet.
Anam benim ne güzel doğmuşsun. Ay.
Havanın arkadaşı.
Çekiyorlar oğlumlar benim.
Ah canım benim.
Güzel canım.
Çok çok özledim. Ha, oturumda öyle icap etti. Çok özledim.
Eşiniz mutlu oldu mu?
Çok hem de. Ben de çok mutlu.
Peki bu evliliğin sırrı nedir? Bu güzel ilişkinin sırrı nedir?
Sevgili de. Başka bir şey yok. Çok sevsinler birbirlerini, anlayış göstersinler.
İlk defa bu kadar ayrı kalıyorlar. İlk defa uzun soluklu bir hastane süreci oldu. Çok özlediler birbirlerini. Ablam annemin yanında refakatçiyken tabii görüntülü olarak görüştürüyorduk ama sanal ortam özlemi gidermeye yeterli olmadı. Ben babamı hazırladım. Ablam annemi hazırladı. Tabii kalkamıyor, yürüyemiyor. Onları buluşturduk. Çok duygulu anlardı. Biraz olsun özlemlerini giderdik. 58 yıllık evliliklerinde ilk defa dediğim gibi bu kadar ayrı kalıyorlar. Birbirlerini çok seven bir çift. Annem de çok sevindi. Yani birbirlerine güzelce sarıldılar. Özlem giderdiler. Annem hala anlatıyor. Videoyu izletiyorum hastanede ona. En kısa zamanda evine dönünce kavuşacaklar zaten.
Peki bu evliliği neye borçlular?
Birbirlerini tamamlayan bir çift. Anlayış, sevgi, en temelinde sevgi var. Tabii yılların alışkanlığı da var. Birbirlerine düşkünler. Yani sevgi aslında babamın da dediği gibi.